Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkçe dersinde fiilde çatı konusunu işleyeceğiz. Türkçenin önemli konularından biri. Eğer dikkatli olursak rahatlıkla ve hızlı bir şekilde öğrenebileceğimiz bir konu. Fiilde çatı konusuna geçmeden önce fiilde çatının tanımını yapmak istiyorum. Yüklemin özne ve nesne ile olan ilişkisine biz çatı diyoruz. Yüklemin özne ve nesne ile olan ilişkisine çatı diyeceğiz. Tanımdan da anlaşılacağı üzere biz bu konuyu ikiye ayırıyoruz. Yüklem özne ilişkisine göre ve yüklem nesne ilişkisine göre. Yüklem özne ilişkisine göre etken çatılı fiiller, edilgen çatılı fiiller, dönüşlü çatılı fiiller ve işteç çatılı fiiller şeklinde işleyeceğiz. Yüklem nesne ilişkisine göre geçişli çatılı fiiller, geçişsiz çatılı fiiller, oldurgan çatılı fiiller ve ettirgen çatılı fiiller. Yine konumuza geçmeden önce bir uyarı yapmak istiyorum. Bu uyarı bizim için çok önemli. Çatı özelliği fiil cümlelerinde aranır arkadaşlar. Yüklemi çekimli fiil olan cümlelerde biz çatı özelliğini arayabiliriz. İsim cümlelerinde ise çatı özelliği aranmaz arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili birkaç örnek verelim. Dünyada en çok sevdiği insan annesiydi. Bu cümlenin yüklemi annesiydi. Bakın, anne sözcüğü görülen geçmiş zaman ek fiili alarak yüklem olmuş ve isim soylu bir sözcük. Biz bu cümlede çatı özelliği aramayız. Yine aynı şekilde bu kalemin aynısı bende de vardı. Buradaki cümlemizin yüklemi vardı. Var, burada isim soylu bir sözcük ve ek fiil alıp yüklem olmuş. Bu cümlede de biz çatı özelliğini aramıyoruz arkadaşlar. Alttaki örneğimize bakalım. İki pe- pehlivan minderde altın madalya için güreşti. Cümlemizin yüklemi güreşti. Güreşmek bir fiildir ve görülen geçmiş zaman fiilde e, zaman ekini almış, çekime girmiş. Bu cümlemizde biz çatı özelliğini arayabiliriz. Neden? Fiil olduğu için. Yine aynı şekilde sözde o da bizimle geziye gelecekti. Bu cümlemizin yüklemi ise gelecekti. Bakın, Gelmek fiili gelecek zamanın hikayesine göre çekimlenmiş, çekimlenmiş bir fiil olduğu için ben bu cümlede de çatı özelliğini arayabilirim. Hemen burada bir uyarı yapmak istiyorum yine. Fiilimsiler genellikle yan cümle kurar dedik. Ama fiilimsiler ek fiil alıp yüklem de olabilir arkadaşlar. Bu durumda fiilimsiler isim soylu sözcüklerdir. Bundan dolayı eğer bir fiilimsi ek fiil alıp yüklem olmuşsa isim soylu kabul ettiğimiz için isim cümlesi olur. Dolayısıyla fiilimsilerin yüklem olduğu cümlelerde de çatı özelliğini aramıyoruz. Örnek, tek isteği üniversite sınavını üniversite kazanmaktı. Yüklemimiz kazanmaktı. Dikkat edin, fiilimizin köküne aldanarak burada çatı özelliğini aramayalım. Burada makmek isim fiil ekidir. Gördüğünüz gibi görülen geçmiş zaman ek fiilini alıp yüklem olmuş. Dolayısıyla fiilimsiler ek fiil alıp yüklem olduğu zaman isim cümlesi ve çatı özelliğini aramıyoruz. Evet, bu uyarılarımıza dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ilk bölümde yüklem özne ilişkisine göre çatıları değerlendirelim. Bunlardan birincisi etken çatılı fiiller. Peki ne anlama geliyor? Yüklemde bildirilen eylemin kim tarafından yapıldığı biliniyorsa, yani cümlenin gerçek öznesi varsa biz bu tür fiillere etken çatılı fiiller diyoruz arkadaşlar. Bakalım örneklerimize. Yaşlı teyze yolun karşı tarafına geçmek istiyordu. Cümlemizin yüklemi istiyordu. Peki isteyen kim? Yaşlı teyze. Yüklemde bildirilen eylemin gerçek yapıcısı biliniyor. Yani gerçek öznemiz var. Dolayısıyla biz bu fiile etken çatılı fiil dememiz gerekir. Hemen bir uyarı. Gizli öznenin olduğu cümleler de etkendir arkadaşlar. Açıkça özne bildirilmese de eylemin kim tarafından yapıldığı bilindiği için biz bu tür fiillere de etken çatılı fiiller diyoruz. Hemen örneğimize bakalım. Sesimi duyurmak için başımı hafifçe öne eğdim. Öne eğdim yüklem. Peki öne eğen kim? Ben. Dikkat ederseniz yüklemde bildirilen eylemi gizli özne gerçekleştiriyor. Yani eylemi yapan biliniyor. O zaman gizli öznenin olduğu cümlelerde etken çatılıdır dememiz gerekiyor arkadaşlar. İkinci başlığımız ise edilgen çatılı fiillerdir arkadaşlar.
Hemen tanımını yapalım. Yüklemde bildirilen eylemin kim tarafından yapıldığı bilinmeyen, yani gerçek öznesi olmayan cümlelere biz edilgen çatılı fiiller diyoruz. Edilgen çatılı fiillerin içerisinde sözde özne vardır arkadaşlar. Fiile sözde özne özelliği ya L ekiyle ya da N ekiyle kazandırılır arkadaşlar. Demek ki edilgen çatılı fiillerin içerisinde mutlaka L ya da N eki olmak zorundaymış. Hemen örneklerimize bakalım. Okullar bu yıl erken açılacak. Açılacak yüklem. Hemen özneyi bulmak istiyorum. Açma eylemini yapan kim? Bilinmiyor. Yani gerçek özne yok. Peki açılacak olan ne? Okullar. Aslında yüklemde bildirilen eylemden etkilenen ögeye biz nesne diyoruz arkadaşlar. Gerçek özne olmadığı için edilgen çatılı fiillerde bu nesne sözde özne yerine geçmiş oluyor. O zaman sözde öznenin olduğu cümlelere biz edilgen çatılı fiiller diyeceğiz. Az önce bir uyarı yapmıştık. Edilgen çatılı fiillerin içerisinde mutlaka L ya da N eki olur demiştik. Bakıyorum, açılacak fiilin içerisinde L ekini görebildim. Aynı zamanda bunun sağlamasını şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Edilgen çatılı fiillerin önüne başkası tarafından, başkası tarafından ifadesini getirebiliriz. Fiilin önüne başkası tarafından ifadesini getirebiliriz. Bakalım, okullar bu yıl başkası tarafından erken açılacak. Bakın fiilimizin önüne getirebildik. Dolayısıyla bu onun edilgen olduğunu gösterir. Bir başka örneğimiz, sınav sonuçları açıklandı. Hemen cümlemizin yüklemini buluyorum arkadaşlar. Açıklandı. Özneyi bulacağız. Açıklama eylemini yapan kim? Bilinmiyor. Yani gerçek özne yok. Peki açıklanan ne? Sınav sonuçları. Aslında bu nesne olması gerekirdi. Gerçek özne olmadığı için bu nesne sözde özne yerine geçmiş oldu arkadaşlar. O zaman bu fiilimiz edilgen çatılıdır diyebiliriz. Fiilimizin içerisinde aynı zamanda baktığım zaman n ekini görebildim. Yine sınav sonuçları başkası tarafından açıklandı diyebiliriz. Sağlamamızı da yaptık. Dolayısıyla bu örneklerimiz edilgen çatılıdır diyebiliyoruz.
Bir sonraki başlığımız dönüşlü çatılı fiiller arkadaşlar. Dönüşlü çatılı fiillerin tanımını yapacak olursak, yüklemde bildirilen eylemin özne hem yapıp hem de etkilenmesi gerekir. Peki biz bir fiile dönüşlülük anlamını nasıl kazandırıyoruz? Etken eylem tabanlarına L ya da N eki getirerek dönüşlülük anlamı kazandırıyoruz arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken bir durum var. Edilgen çatılı fiiller ile dönüşlü çatılı fiillerde aynı eki kullanıyoruz. Peki arasındaki fark nedir? Edilgen çatılı fiillerde gerçek özne yoktu arkadaşlar. Sözde özne var. Ancak dönüşlü çatılı fiillerde ise gerçek özne var. Bu şekilde ayırt edebiliriz arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Kedi yanıma sokuldu ve şefkat ister gibi büzüldü. Yanıma sokulan ne? Kedi. Bakın yüklemde bildiren eylemi yapan kedi biliniyor. Yani gerçek özne var. Şefkat ister gibi büzüldü. Büzülen ne? Yine kedi. Yüklemde bildirilen eylemi özne hem yapıyor hem de etkileniyor. Bu durumda biz bu tür fiillere bu tür fiillere dönüşlü çatılı fiiller diyoruz. Yine bir başka örneğimiz, Ayşe Hanım aynanın karşısında tarandı. Tarandı yüklem. Taranma eylemini yapan kim? Ayşe Hanım. Yüklemde bildiren eylemi Ayşe Hanım hem yapıyor hem de etkileniyor. Dolayısıyla biz bu tür fiillere yine dönüşlü çatılı fiiller diyeceğiz. Az önce uyarımızı yapmıştık. Dönüşlü çatılı fiillerin içerisinde de mutlaka L ya da N ekinin bulunması gerekiyordu. Aynı zamanda gerçek öznemiz de var. Dolayısıyla edilgen çatılı fiillerle karıştırmamamız gerekiyor. Yüklem özne ilişkisine göre çatılarda son başlığımız ise işteş çatılı fiillerdir arkadaşlar. Tanımı, yüklemde bildirilen eylemin birden fazla özne tarafından karşılıklı ya da birlikte yapıldığını bildiren fiillere biz işteş çatılı fiiller diyoruz. İşteşlik anlamı etken çatılı fiillere ış, iş, uş, üş eki ya da laş, leş ekini getirerek kazandırıyoruz arkadaşlar. Mutlaka işteş çatılı fiillerin içerisinde bu ekleri görmemiz gerekiyor. Aynı zamanda eylem karşılıklı ya da birlikte yapılmış olması gerekiyor. Hemen örneklerimize bakıyor, bakalım. Arkadaşımla yıllardır yazışıyoruz.
Bakın, yazışma eylemi karşılıklı yapılan bir eylemdir. Bu fiile işteşlik anlamını da ış eki sağlamış arkadaşlar. Bir başka örneğimiz, sınıf bir anda gülüştü. Bakın, gülüşmek eylemi de birlikte yapılan bir eylemdir. Dolayısıyla ış, iş ekimiz de var. O zaman biz buna işteş çatılı fiiller diyebiliyoruz. Burada hemen bir uyarı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. O da işteşlik anlamı veren, yani birliktelik veya da karşılık anlamı veren ış, iş eki var. Cümlenin içerisinde bir daha arkadaşımla yıllardır karşılıklı yazışıyoruz ifadesini koymamıza gerek yok. Gereksiz sözcük bulundurmaktan anlatım bozukluğu olur. Evet, bu şekilde yüklem özne ilişkisine göre fiilleri değerlendirmiş olduk arkadaşlar. Fiilde çatı konusunun ikinci bölümüyle birlikteyiz. Hemen hatırlayalım. İkinci bölümde neye değineceğiz? Birinci bölümde yüklem özne ilişkisine göre fiilleri değerlendirdik. İkinci bölümde ise yüklem nesne ilişkisine göre fiillere değineceğiz. Peki hangi başlıklarımız var? Geçişli çatılı fiiller, nesne alabilen fiillere biz geçişli çatılı fiiller diyoruz. Eğer nesne alamıyorsa geçişsiz çatılı fiiller, nesne alamayan bir fiili geçişli hale getirmişsek oldurgan çatılı fiiller, eğer geçişli bir fiilin geçişlilik derecesini arttırmışsak bu sefer ettirgen çatılı fiiller diyeceğiz. Şimdi örneklerle bunları açıklamaya çalışalım. Birinci başlığımız geçişli çatılı fiiller. Az önce belirttiğimiz gibi yüklemimiz, daha doğrusu fiilimiz nesne alabiliyorsa biz bunlara geçişli çatılı fiiller diyoruz. Peki ben bir fiilin nesne alıp almadığını nasıl öğreneceğim? Cümlenin ögelerinden de hatırlayacaksınız. Neyi, kimi ve ne sorularına cevap bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Fiile bu soruları sorduğumuz zaman cevap alabiliyorsak bu tarz fiillere biz geçişli çatılı fiiller diyoruz. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Bir korkak bir orduyu bozar. Bozar yüklem. Peki neyi bozar? Bir orduyu. Neyi, kimi sorusu belirtili nesneyi verir arkadaşlar. Bakın, bozmak fiili nesne alabiliyor. Dolayısıyla geçişli çatılı fiillerdir.
Daha kısa bir yöntem söyleyelim. Geçişli çatılı fiillerin önüne onu ifadesini getirebiliriz arkadaşlar. Onu ifadesini getirdiğimiz zaman anlamda bir bozukluk yoksa fiilimiz geçişli demektir. Bakalım onu bozmak veya da onu bozar diyebiliyoruz. Bozmak fiili geçişlidir bu şekilde. Hemen ikinci örneğimize geçelim. Kardeşimi doktora götürdük. Cümlemizin yüklemi götürdük. Peki kimi götürdük? Kardeşimi. Bakın yine kimi sorusuna yanıt verdi? Belirtili nesne. Dolayısıyla fiilimiz nesne alabiliyor ve geçişli çatılı fiil dememiz gerekir. Fiilimizin önüne de onu ifadesini getirebiliyoruz. Bakın arkadaşlar, onu götürdük diyebiliyoruz. Fiilimiz geçişli. Son örneğimiz burada. Sabah güzel bir çorba içtim. İçtim, yüklem. Peki ne içtim? Güzel bir çorba. Ne sorusuna yanıt verdiği için biz buna belirtisiz nesne dememiz gerekiyor arkadaşlar. İçmek fiili de nesne alabildiğine göre geçişlidir diyeceğiz arkadaşlar. Ve fiilin önüne onu ifadesini tekrar getirebiliyoruz. Geçişli olduğunu kanıtladık. Dikkat ederseniz bizi ilgilendiren bu bölümde yüklem ve nesne, diğer ögeler bizi ilgilendirmiyor. Bir önceki bölümde ise yüklem ve özneyi birlikte almıştık. İkinci başlığımız ise geçişsiz çatılı fiiller. Geçişsiz çatılı fiiller de nesne alamayan fiillerdir arkadaşlar. Yani fiilimize neyi, kimi ve ne sorularını sorduğumuz zaman cevap alamayacağız arkadaşlar. O zaman geçişsiz fiiller deriz. Türkçe'de durum ve oluş bildiren fiiller geçişsiz çatılı fiillerdir. Bu örneklerle oluşmaktadır. Örneğimize bakalım. Çok yorgun olduğum için erkenden uyudum. Bu cümlenin yüklemi uyudum. Hemen soruyorum. Neyi uyudum? Kimi uyudum? Ne uyudum? Cevap alamıyoruz. Dolayısıyla uyumak fiili geçişsizdir deriz arkadaşlar. Geçişsiz çatılı fiillerin önüne onu ifadesini getiremeyiz. Geçişli çatılı fiillerin önüne getirebiliyoruz arkadaşlar. Bakın onu uyudum da diyemiyorum. Dolayısıyla uyumak fiili geçişsizdir deriz. Bir sonraki başlığımız oldurgan çatılı fiiller. Tanımı: geçişsiz fiilleri geçişli hale getirmeye biz oldurgan çatılı fiiller diyoruz. Peki biz geçişsiz çatılı fiilleri nasıl oldurgan yapıyoruz? R, T, Tır eklerinden birini getirerek fiili geçişli hale getiriyorsak biz bunlara oldurgan diyeceğiz. Burada dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. O da nedir? Fiilimizin kökü mutlaka geçişsiz olması gerekir. Geçişsiz fiillere bu ekleri getirdiğimiz zaman oldurgan yapmış oluyoruz. Örneğimize bakalım. Bütün sınıf son olaya katıla katıla güldü. Yüklemimiz güldü. Hemen soruyorum. Neyi güldü? Kimi güldü? Ne güldü? Cevap yok. O zaman gülmek fiili geçişsizdir diyebiliriz. Dikkat ederseniz fiilimizin önüne de onu ifadesini getiremiyoruz. Geçişsiz olduğunu gördük. Gülmek fiili de durum bildiren bir fiildir. Peki ben gülmek fiilini nasıl oldurgan yapacaktım? R, T, T eklerinden hangisi uygun düşüyorsa onu getirmem gerekiyor. Bakalım, öğrenciler beni çok güldürdü. Bakın onu gülmek diyemiyorum ama onu güldürmek diyebiliyorum. O zaman gülmek fiilini dır ekiyle geçişli hale getirmiş olduk. Bu fiile oldurgan dememiz gerekiyor. Demek ki geçişsiz fiillere R, T, T eklerinden birini getireceğiz. Az önce uyumak fiiline geçişsiz demiştik. Bunu geçişli hale getirelim. Onu uyumak diyemiyorum. Ama onu uyutmak diyebiliyorum dikkat ederseniz. O zaman bu şekilde olduğu zaman biz buna oldurgan çatılı fiil dememiz gerekiyor. Evet. Bu bölümde son başlığımız ise arkadaşlar ettirgen çatılı fiiller. Peki tanımı nedir? Geçişli çatılı fiilleri geçişli hale getirmeye biz oldurgan diyor, ettirgen diyoruz arkadaşlar. Peki bu ettirgenlik özelliğini biz nasıl kazandırıyoruz? Yine oldurgan çatılı fiillerde kullandığımız ekleri kullanıyoruz. Dikkat! Bu durumda oldurgan çatılı fiillerle ettirgen çatılı fiilleri karıştırmamamız gerekir. Neden? Oldurgan çatılı fiillerin kökleri geçişsiz olur arkadaşlar. Kökleri geçişsiz olur. Ama ettirgen çatılı fiillerin ise kökleri geçişli olur. Geçişli bir fiillere biz R, T, T eklerini getirerek onların geçişlik derecesini arttırıyoruz. Hemen örneğimize bakalım. Kitap okumayı çok seviyorum.
Bu cümlenin yüklemi seviyorum. Ee, neyi seviyorum? Kitap okumayı. Dikkat ederseniz nesne alabiliyor ve fiilimizin önüne onu getirebiliyoruz. Yani onu seviyorum diyebiliriz. Dolayısıyla sevmek fiili geçişli. Ben buna sevmek fiiline R, T, tır ekini getirdiğim zaman fiilin geçişlik derecesini arttırmış olacağım. Kitap okumayı öğretmenim sevdirdi. Bakın onu sevmek diyebiliyorum. Arkasına onu sevdirmek de diyebiliyorum. Dolayısıyla sevdirmek fiili ettirgen çatılı fiildir diyebiliriz. Peki bu ettirgenlik eklerini üst üste getirebilir miyiz? Örneğin yazmak fiili geçişlidir. Onu yazmak diyebilirim. Onu yazdırmak diyebiliyor muyum? Evet. Onu yazdırtmak diyebiliyor muyum? Evet. Onu yazdırtmak diyebilir miyim? Evet. Bu durumda katmerli ettirgen yapmış oluruz. Birinci dereceden geçişli, ikinci dereceden geçişli, üçüncü derece ve dördüncü dereceden geçişli yapmış olduk. Aynı zamanda çatı ekleri hem yüklem özne ilişkisine göre saydığımız L ve N eki hem de R, T, tır ekleri birer fiilden fiil yapım ekidir arkadaşlar. Bu bilgiyi de unutmamamız gerekir. Ettirgen çatılı fiiller aynı zamanda eylemi bir başkasına yaptırma anlamı katar. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar umarım faydalı olmuş, olmuşuzdur. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.